Bu gördüğünüz yaklaşık 1 milyon TNT'yi videonun ilerleyen kısımlarında patlatacağım. O zaman videoya geçelim. Öncelikle biraz daha TNT koyacağım. Hızlı bir şekilde koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef çok uğraşamadım. Üşendim yani. Şunları da atalım. Yani böyle oldu ve ben bu seriye bayağıdır emek veriyorum. Shorts videolarımdan da görebilirsiniz. Artık patlatma vakti geldi diye düşünüyorum. Daha fazla video yapmanın anlamı yok. Bakalım bilgisayarım çökecek mi? Çökebilir, çökmeyebilir. Baksanız arkadaşlar, burada 1 milyon tane TNT vardır diye düşünüyorum ben. Ve arkadaşlar patlatacağız. Patlatmadan önce arkadaşlar kanalıma abone ol ve like atmayı unutmayınız. Like'larınız benim için çok önemli. Bu video bayağı bir izlenirse para kazanmayı açabilirsem çok güzel olur. Patlatmak istiyorum ama öncelikle bir şey yapmam lazım. Bekleyin şimdi. Süper güçlerimi kullanıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sabah oldu. Daha patlatmadan önce bir şeyler yapacağım. Çünkü bu kadar kısa sürede patlatırsam shorts videosu olurdu. Buradan atlıyorum. Arkadaşlar şurayı bir dolduralım. Abi hızlı bir şekilde yapayım. 7000 abone olalım artık ya. 6300 bu videoyu 7000 olurum diye düşünüyorum. Bunu da atıyorum. Çakmak. Aldım arkadaşlar çakmağı. Ve bu seri 5-6 aydır devam ediyor ve bu serinin son bölümü. Birazdan patlıyor arkadaşlar bunlar. Hepiniz biliyorum çok merak ediyorsunuz. Çok merak ediyorsunuz. O zaman arkadaşlar kanala abone ve like atın, patlatacağım şimdi. Hazır mısınız arkadaşlar? Bol kasma ve donma içerir. Arkadaşlar patlatacağım şimdi. Valla diyecek bir şey bulamıyorum ve patlatıyorum arkadaşlar. Patlıyor. Patlıyor, bakalım bilgisayarım çökecek mi? Abi. Abi ne oluyor? Abi. Bilgisayar gitti arkadaşlar. Bilgisayar çok pis gitti. Bilgisayar gitti abi, hareket edemiyorum. Dur, şu an bilgisayar geri geldi. Patlıyor arkadaşlar. Şuralardan da patlatalım. Buralar niye patlamıyor? Abi o kadar şey oldu ki buralar patlamıyor. Bak sonradan geliyor arkadaşlar. Abi sonradan geliyor. O kadar kötü oldu bilgisayar. Abi hiç beklemediğim gibi patladı. Bakalım. Abi baksana şu an patlamıyor. Sonradan geliyor. O kadar kasma donma var. Bilgisayar kendine gelemedi. Evet, serinin son bölümü. Abim. Patlat patlat. Oha! Nasıl patlıyor? Nasıl patlıyor? Hayır.
Abi çok fena patlıyor. Ne yapacağımı şu an bilemiyorum ama şu an bilgisayar düzeldi gibi, bakayım. Aynen, şu an bilgisayar düzeldi arkadaşlar. FPS 70 FPS. FPS çok düşmemiş. İyi. Abi ama buralar niye patlamıyor? Evet arkadaşlar. Abi ne oluyor? Oha, havada TNT'ler uçuşuyor. Kanka ne oluyor? Abi ne oluyor lan? Havadan TNT'ler düşüyor arkadaşlar. Oha! Evet arkadaşlar, 5-6 aylık emeğin sonu. 5-6 aylık emek sonucunda çok iyi bir patlama gerçekleştirdik. Biliyorsunuz ben bu short serisiyle kanalı büyüttüm. Ve artık bu short serisi bitmiş bulunmakta. Kanalıma abone olup ve like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olup ve like atın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Larnit.